Neredeyim ben? Neresi burası?
Siyah ve mavi renkli iki melek çıka gelir. Münker ve nekir. Sesleri şiddetli gök gürültüsü ve gözleri çakan şimşek gibidir. Tüyleri yerde sürünür. Kabri dişleriyle deşerler ve teftiş ederler.
Ah! Ah!
Cenaze mezara konduğu zaman kendisini teşyi edenlerin yani taşıyanların daha ayak sesleri kesilmemiştir ki melekler kendisine soru sorarlar.
Kimsiniz siz?
Men Rabbüke
Bilmiyorum.
ve men nebiyyüke
Hatırlamıyorum. Bilmiyorum.
ve ma kitabüke.
Hatırlamıyorum. Bilmiyorum.
Her ne kadar cevaplarını dünyadayken bilse de yaşamadığı, gereğini yerine getirmediği gerçekleri orada söyleyemez.
Hayır.
Çünkü burası amellerle konuşulan yerdir.
Hayır.
Bunun üzerine semadan bir ses
Hayır.
Yalan söyledi. Cehennemdeki yerini hazırlayınız.
der. Onun için cehenneme bir kapı açarlar. Cehennemin harareti ve kokusu gelir. Kabri daralır ve onu sıkıştırır. Çirkin yüzlü ve kötü elbiseli bir adam gelir ve ona şöyle der: Sana yazıklar olsun. Vaad olunduğun gün işte bugündür.
Sen kimsin?
Ben senin çirkin amelinim.
Rabbim. Rabbim ne olur dünyaya geri dönder. Bir şans daha ver Rabbim. Başımı secdeden kaldırmayacağım. Söz veriyorum.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.